Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, bugünkü videomda yine sizlerden gelen sorulara değineceğiz. Sizlerden gelen sorulara yanıt vereceğiz arkadaşlar. Bu videomuz güzel oluyor. Bence e, gerçekten sizler tarafından da sevildi. En azından bu yorumlarda sorduğunuz sorulara e, karşılıksız kalmıyor ve e, ve mantıklı olan soruları yanıtlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçmeden kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmenizi rica edeceğim. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Evet dostlar, ilk sorumuzla başlayalım hemen. Kuşları da şöyle yakından inceleyelim. Anka Zümrüt bizlere sormuş. Kuşumun yemini az yediğini düşünüyorum. Su da pek içmiyor gibi sanki. Bu normal midir yoksa benim kuşumda bir problem olabilir mi? Kuşumu yeni aldım. O yüzden bu onun huyu mu yoksa hep mi az yiyor bilmiyorum. Şimdi dostlar, muhabbet kuşları bir, bir tane kuşun günlük tüketebileceği yem miktarı on beş ila yirmi beş gram arasıdır. Yani fazlasını yemez. O yüzden size de tavsiyem kuşlarınızı takip edin. Nasıl takip edin? Mesela akıllı yemlikten alışkınsa eğer takip edin, buradan dökmüş mü? Ya bunun dışında eğer ki su içmediğini falan düşünüyorsanız da suya bir çizgi çekin. Bir asitatlı kalemle olur. O şekilde takip edebilirsiniz ama e, muhabbet kuşunuz strese bağlı az yem yiyebilir ya da işte suya girdiği zaman iştah kesilebilir. Bu sürede kuşlarınıza mutlaka yem takviyeler yapmanız gerekiyor. Daldarı gibi, mama gibi bilginiz olsun dostlar. Hemen ikinci soruya geçelim. Levent Bey, benim merak ettiğim bir şey var. Yavrusu yeni çıkmış kuşlara Fungistop, Kombi Mix gibi ürünler verilir mi? Siz ne kullanıyorsunuz? Yavru yeme düşene kadar anlatabilir misiniz? Teşekkürler demiş. Ee, teşekkür ediyorum ben de. Dostlar, eğer ki durum ağırsa, yani gerçekten ağır problemler varsa kesinlikle yavru varken ürün verebilirsiniz. Çünkü niye? Zaten yavru hastayken ölecek. Yani hastalıktan dolayı ölecek. Yani hiçbir sağlık sorunu yokken durduk yere kimse antiseptik ürünler vermemeli diye çok kez söylüyoruz. Yavru eğer ki hastalık varsa anne babada, yavrularda da varsa ne yapıyoruz? Ya hasta olup ölecekler ya da ilaçtan dolayı ölecekler. Tabii ki yavrulara ilaçlar ağır gelebilir ama seyreltilmiş bir şekilde bu tür ürünler kullanabilirsiniz.
Kemal Karacaer hocam demiş ki maşallah sağ olsun. Ee, senden ricam muhabbet kuşu türleri bilgilendirme başlığı videosu çeker misin? Bununla ilgili videomuz var aslında. Biraz şöyle geçmişe giderseniz bununla ilgili videomuz var. Araştırın. Muhabbet kuşu türleri, mutasyon türleri diye bir başlık olması lazım. Ee, buradan Kemal hocama selam olsun. Güzel bir soru gelmiş Sinan Demir'den havalandırmamızla alakalı. Arkadaşlar benim havalandırmamla alakalı zaten hep söylüyorum videolarda ama ne soru geldiği için cevaplandıracağım. Havalandırma tüm gün çalışıyor mu yoksa zaman saatine mi bağlamalıyız demiş. Şimdi dostlar benim havalandırmam iki saatte bir on beş dakika duruyor. Yani gece gündüz iki saatte bir on beş dakika dinleniyor. Yani tüm gün çalışıyor. Bir de ben buradayken başım ağrırsa kapatıyorum. Bu kadar. Yani havalandırmanın amacı bir saat çalışsın, işte bir saat dursun mantığı değil. Havalandırmanın sırf motoru dinlendirme amaçlı bir on beş dakika dinlendirmeniz yeterli. Bu yüzden bu zaten bunlar uzun süreli çalışmaya dayanıklı aletler. Onu da söyleyelim. Havalandırma ile alakalı dostlar tüm gün çalışması daha sağlıklıdır. Bir saat çalışıp bir saat çalışmadığında havalandırmanın hiçbir esprisi olmaz. Ben bunu size bu şekilde söyleyeyim. Bir diğer sorumuz da Zafer Süleymanoğlu'ndan gelmiş. Yerli bir çiftim var. Yavruluktan büyüttüğüm, iki seferdir yumurtlayıp hemen kırıyor yumurtaları. Acemilik mi bu yoksa kuşta sorun mu var demiş. Yani bu şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili ben ne desem hikaye, açık söylüyorum bakın. Ha tecrübeli olarak soracaksanız ben bu tür sorunları kuşların genel karakterine bağlıyorum. Hani bazı kuşların soyundan bile eğer ki yumurta kırıyorsa kırıyordur. Ya da kırmıyorsa kırmıyordur ama strese bağlı olabilir. İşte hazır değildir. Erkek onu zorlamıştır. Bence bu tür acemiliklerden de kaynaklı yüzde elli bir diyeyim size. Acemilik daha çok fazla oluyor. Bu sebeple hani bu tür sorunun cevabını inanın kendiniz daha kolay verirsiniz. Mesela oyuncak yumurtalar var plastikten. Ondan alıp koyun, tecrübe etmesini sağlayın. Bir görün bakalım acemilikten mi değil mi? Buna en iyi şekilde böyle cevap verebilirim. Bir diğer sorumuz Hasan Aydın'dan gelmiş. Bir hafta önce ele alıştırmak için yeni yeme düşmüş gagası simsiyah yavru muhabbet kuşu aldım. Eve getirirken iki üç gün sonra kuyruktaki tüm kuyruk iki üç gün sonra kuyruktaki tüm tüyleri düştü ve ardından kanattaki büyük tüyler de düştü. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum demiş. Aldığım kişiye bu durumu söyledim. Yavruluk tüylerini attı ve herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Hikaye. Yani tamamen hikaye. Eğer ki bir yavru kuşun yani uzuv dediğimiz kanat kuyrukları Kalın tüyleri eğer ki dökülüyorsa, biz bununla ilgili videolar çektik. Ne dedik? O kuşta polyama virüs vardır. Polyama virüs nedir? Bağışıklığı düşük olan kuşların tüy diplerindeki yeterli vitamini alamamasından kaynaklı saç kıran gibi düşünün. Yine güzel bir örnek veriyorum aslında. Saç kıran gibi düşünün. Eğer ki yeterli bir besin almıyorsanız ve yeterli bir sterilize ortam yoksa kanat dökülmesi, kuyruk dökülmesi kaçınılmaz olur. O yüzden buradan size tavsiyem, o kuş tamamen polyama virüs kaynaklı tüylerini dökmüş, bilginiz olsun. Ha, bunu da şöyle gidip de adama ya ben Evde Muhabbet kanalını takip ediyorum, o adam senin için böyle böyle dedi diyerek değil. Arkadaşım ben bunu böyle biliyorum, araştırdım. Bu kuş hasta, polyama virüs, yani kuyruk kanat dökülmesi var. E tabii ki çıkma ihtimali de var tekrar ama neden para verip de hasta kuş alasınız, onu da belirtmiş olalım. Şeymus Özçınar, Seba kafesin fiyatı nedir demiş. O da hikayemde var arkadaşlar. Bu tür soruları lütfen hikayemden sorabilirsiniz. Kimsenin vaktini boşa çalmayalım. Mehmet Ali Ayan, o da şu anda bize sormuş. Benim iki muhabbet kuşum var. Erkek olan dişiye ayak atıyor sürekli, yanına gidiyor ama dişi sürekli kaçıyor, yardımcı olur musun? Bununla ilgili videomuz var. Lütfen kanalımızdaki videolarımızı inceleyin arkadaşlar. Muhabbet kuşları yavrulamıyor, yumurtlamıyor, ne yapabilirim diye bir videomuz var. İzleyin lütfen. Kuluçkaya yeni yatmış anne ve babaya E elli verilir mi demiş Ahmet Mehmet. Yumurtalar boş gibi. Arkadaşlar bununla ilgili de video çekiyoruz. Lütfen sizlerden rica ediyorum, videolarımızı izleyin. Yani videolarda bahsettiğimiz sorular tekrar geliyor. Önce videoyu izlerseniz sonra zaten hangi soruyu soracağınızı ya da sormayacağınızı bilirsiniz. Ne dedik? Kuşlarınıza eşleme yaptığınızda, mesela ben şuraya yeni bir eşleme yaptım. Buradaki kuşlarınıza eğer ki kızgın olmadıklarını düşünüyorsanız beş gün boyunca E vitamini verebilirsiniz. beş gün boyunca. Arkasında yumurta ge- gelene kadar haftada bir kez. Yumurta geldikten sonra haftada bir kez, artık yavru çıkmaya başladığı andan itibaren keseceksiniz. Yani yavrulu kuşlara vermiyorsunuz ama yumurtası olan kuşlara verebilirsiniz. E, kuşlardaki e, kaliteyi artırır. Yani doğurganlık kalitesini artırır arkadaşlar. Dostlarım, Genel olarak yine sorularınızı yanıtladık. İnşallah yani gönlünü kırmamışızdır kimsenin ama bazı sorular var ki inanın yani bırakın cevaplandırmayı, okurken bile gerçekten zaman kaybediyoruz dostlar. Hani bu yüzden soruların daha böyle mantık çerçevesi içerisinde sorulması her zaman iyidir ama gerçekten yine de teşekkür ediyorum. Beni bilgili görüp değer verip bana sormanız. Şunu da belirteceğim. Gerçekten yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'mü kutlayan oldu. Tabii ki ben iddia etmiyorum öğretmen olduğumu falan ama ben arkadaşlar alaylı bir şekilde bu işi yapıyorum. Alaylı bir şekilde kuşlarıma iyi baktığımı da biliyorum. Rabbim herkese inşallah bu şekilde bir yetenek verir. Bu bir yetenektir. Sizlere de inşallah bu yeteneği sunmaya çalışıyorum. Nasıl olacağı, nasıl biteceğiyle alakalı. Bu yüzden videolarımızı izleyin arkadaşlar. Tavsiyemdir. Soru soran dostlarımıza buradan sesleniyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videomuza konu olduğunuz için, videomuza misafir olduğunuz, konuk olduğunuz için. Umarım bu tür sorular gelmeye devam eder. Güzel soruları seçiyoruz zaten. Böylece videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.